Bu bilekliği nereden aldın?
Raghbir, bu soruyu bana değil kendine sor. Raghbir, bu soruyu bana değil kendine sor. Kazada Bani'nin elini bıraktığın zaman bu bileklik senin elindeydi. Bana bu bilekliği taktırdın. Bu bilekliğin çok özel olduğunu, benim de Bani gibi olduğumu söyledin. Ben senin ikinci Bani'ndim Raghbir.
Sus! Kapa o çeneni. Sadece tek bir Bani var.
Gel bir tanem, otur, otur.
<laughs> Kızınızı ilk görüşte çok beğendik.
Pragati bir tanem, o Sanket'in annesi.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Bu Prashant. Yeminli kardeşim.
Merhabalar.
Merhaba.
Bu da benim oğlum Sanket. Mühendisliği bitirir bitirmez Delhi'nin çok büyük şirketinden bir iş teklifi aldı.
Bu gerçekten harika.
Evet efendim, hepsi Allah'ın lütfudur. Aslında rahip bize kızınızdan bahsetti. Onu çok övdü. Kendimizi buraya gelmekten alıkoyamadık.
Kızım diye demiyorum, çok kültürlü ve sorumluluk sahibi biridir. Derslerinde de her zaman başarılıydı. Ve bu yüzden mezun olur olmaz bir iş buldu. Hem de birinci sınıf bir şirkette. Bir tanem lütfen ona şirketten bahset.
Tamam. Trinity Şirketler Grubu için çalışıyorum. Kanaha yakın.
Efendim, kızınızı beğendik. Ve bizim açımızdan bir evet. Sizin tarafınızdan da evet olacaksa o zaman...
Hanımefendi bir dakika. Bir şey söylemeden önce bir şeyi açıklığa kavuşturmak istiyorum. Evlendikten sonra işimi bırakmam.
Kim senden işini bırakmanı istiyor? Gelinin bağımsız olduğunu bilmek beni çok mutlu eder. Gerçekten efendim, bu konuda bir sorunumuz yok.
Evet, gerçekten sorun yok.
Tamam, o zaman teklif düzeltildi. Tatlılar yensin hadi.
Ve Pragati, şirketinizin adı neydi acaba?
Trinity Şirketler Grubu.
<laughs> Güzel.
Bunu nereden buldun bilmiyorum ama geri istiyorum. Bani'ye ait bu. Çıkar onu.
Hayır, hayır Raghbir.
Yaklaşın, yaklaşın.
Hayır Raghbir, bu bizim aşk sembolümüz.
Seni uyarıyorum. Güç kullanmak istemiyorum. Anladın mı?
Hayır Raghbir, bu bizim aşk sembolümüz. Bunu yapma, yalvarıyorum. Raghbir ne olur.
Ver onu.
Kavga ediyorlar.
Bırak onları.
Bunu istiyorum.
Bu bizim için haber malzemesi.
Önce tartıştılar ve şimdi Bay Malhotra ona fiziksel olarak saldırıyor.
Canlı olarak izleyebileceğiniz gibi Bay Malhotra, Sukanya Rai Siganya ile kavga ediyor.
Raghbir yapma, Raghbir yapma. Raghbir, Raghbir yapma ne olur. Bu bizim aşk sembolümüz.
Sukanya Hanım, iyi misiniz? Ne oldu?
Raşri? Alo.
Siz ne yaptınız? Sizin yüzünüzden başım belaya girdi. Sukanya hakkında bilgi vererek yardımcı oldum ve o gidip süper patrona mı söyledi? O bir psikopat. Bakın burada neler yaptı.
Söyle bana, ne yaptı?
Neden böyle bir şeyler yaptı bilmiyorum ama patronun kelimenin tam anlamıyla ona saldırdı.
Ne?
Evet. Neden bilmiyorum ama şimdi hanımefendi iyi değil. Bana inanmıyorsun değil mi? Ama dur, seni görüntülü arayacağım ve sonra kendin göreceksin.
Tamam.
Bak.
Sukanya Hanım, iyi misiniz? Gözlerinizi açın.
Raşri, gördün mü? Biri bileğini kesti. Kim olduğunu gördün mü?
Efendim, efendim.
Efendim, Efendim, Bir soru lütfen efendim.
Bir soru lütfen. Bir soru efendim, Sukanya Hanım'a neden agresif davrandınız? Hemen ambulansı arayın, acele edin.
Lütfen onu kaldır. Lütfen. Hemen ambulansı arayın. Çabuk olun.
Seninle sonra konuşacağım. Şu an konuşamıyorum. Burada çok fazla gerilim var.
Hayır, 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 hayır. Raşri! Bir şeyler dönüyor orada. Bir şey yapmam lazım.
Numara yapıyor.
Bu gerçekten şok edici. Bay Malhotra Bayan Siganya'ya fiziksel olarak saldırdı. İnsanlar bileğinin kesildiğini söylüyor. Efendim.
Sana numara yaptığını söylemedim mi? Bunu almaya gelmiştim.
Bir açıklama yapın efendim lütfen. Buradayız, bu kameradayız. Burayı.
Efendim, efendim lütfen bir açıklama yapın.
Efendim Meşa.
Yok canım. Onu tanımıyor musun? O zaman o bileziği nereden aldı?
Sadece ona numarayı bırakmasını söylemeye gelmiştim. Onu tanımıyorum.
Hayır, beni dinle. Bana bir daha aşık olmayacağını söylemiştin.
Meşa dinle.
Ben buna razıydım ama beni aldattın. İnanamıyorum sana. Şimdi bu evliliği iptal ediyorum. Mişa'yı aldattın, bitti. Anladın mı? <laughs>
Canım ne yapıyorsun? Su taştı. Nereye kayboldun? Bekliyorlar. Ne oldu söyle bakalım. Görmüyor musun? İçeride insanlar bekliyor. Hala onu mu düşünüyorsun?
Baba, baba, patronum ve Sukanya.
Hala onu düşündüğüne inanamıyorum. Sana yalan söylediğini söylemedim mi? Neden onun için gerginsin hala? Gel, gel hadi benimle gel.
Baba bilmiyorsun, o bir haksızlıkla karşı karşıya.
Yeter Pragati. Damadın ailesi sizi bekliyor. Ve sen o deliği düşünmekle mi meşgulsün hala? Onu kendine bırak. Onu bırak ve gel. Onu bırak ve gel diyorum. Hadi. Hadi al şunları ve gel. Hadi.
Onu nasıl bırakabilirim? Az önce gördüğüm şeyi birine söylemem gerek. Kime söylemeliyim? Raşri. Hayır, o zaten bana çok kızgın. Onu ararsam sonunda beni azarlayacak. Of, kime söylemeliyim?
Ragbir, neredeydin?
Ragbir.
Televizyonda ne gösteriyorlar böyle?
Ragbir.
Anlat.
Ragbir.
Çabuk, Ragbir.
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 Ragbir. Bir dinle oğlum.
Ragbir. Ragbir diyorum.
Bizi dinle. Ragbir.
Ragbir oğlum. Ragbir dinle beni.
Ragbir.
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 Ragbir. Bir dinle.
Ragbir. Aç şu kapıyı Ragbir.
Ne yapıyorsun?
Ellerimle sana vazo yapıyorum. Nasıl, beğendin mi?
Çok tatlı, narin, yumuşak ve güzel. Hem de fazlasıyla.
Hayır, ben vazoyu soruyorum. O nasıl?
Ama ben
Aa, dur! Ah!
senden bahsediyordum. Hadi. Önce şunu çıkaralım. Yoksa kirlenecek. Buna izin veremem.
Asla olmaz. Bunu bana ne kadar büyük bir sevgiyle giydirdiğini hatırla. Onu yanımdan asla ayırmayacağım. Ölsem bile.
Bu her zaman sana ait olacak Bani. Onu senden kimse alamayacak. Çünkü bu bizim aşkımız. Aşkımızın bir sembolü.
Tamam efendim, şimdi izninizi alacağız. Artık düğün düzenlendiğine göre bu ikisi telefonda konuşacak ve birbirlerini anlayacaklar. Bu da devam edecek böyle.
Evet hanımefendi.
Peki. İzninizi alacağım.
Ragbir oğlum, aç şu kapıyı. Ragbir!
Sukuyla kavga ettiniz. Bu yüzden doğal olarak size kızmalıyız.
Aditi, kapının kırılmasını değil açılmasını istiyorum.
Ragbir, kapıyı aç lütfen. Biji, ilgilenir misin?
Ragbir oğlum. Oğlum aç kapıyı. Bak çok bağıramıyorum. Kalp krizi geçirmek üzereyim.
Tamam, hazırız, çek.
Oğlum ölüyorum. Ah, bak oğlum çok fenayım. Çabuk ol. Yoksa Allah bana cennet kapılarını açacak. Oğlum.
Bana dikkatlice bak.
Ne oldu?
Cennette bile böyle boynuzlu bir tanrı bulamazsın.
Boş konuşma. Söyle bakayım neden bu kadar kızgınsın sen?
Beni dinleyin. Hiç havamda değilim.
Seni dinlemeyeceğim.
Bici!
Millet, millet durun, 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 durun.
Tamam, dur.
Dinleyin, dinleyin.
Ne oluyor?
Onunla konuşup halledeceğim, tamam mı?
Neyi halledeceksin? Ben deli miyim?
Hayır kardeşim, öyle değilsin.
Bici lütfen beni anlamaya çalış. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Hiç havamda değilim.
Ragbir lütfen. Sadece bilmek istiyoruz. TV'de hangi haberleri gösteriyorlar?
Bu soruyu bir daha sorma. Televizyonda ne gösterdikleri umurumda değil.
Televizyonda ne gösterdikleri umurumda değil. Lütfen beni anla.
Umurumda bile değil. Birinin karakterimi sorgulaması hiç umurumda değil. Ama Bani hakkında kimse öyle konuşamaz. Anladın mı? Hiç kimse benim aşk hayatıma asla karışamaz. Beni anlıyor musun? Kimse karışamaz. Ben Bani'yi seviyorum. Bani'den de asla vazgeçemem. Onu asla unutamam.
Ragbir dinle beni. Dur.
Oğlum dur, sakin ol.
Yalan söylüyor.
Kendine gel lütfen.
Ragbir dur. Sadece bana bırak. Ben her şeyi halledeceğim, tamam mı? Kontrollü ol.
Ne? Süper patron bugün izinli mi?
Evet, neden bu kadar şaşırdın ki? Dün haberleri izlemedin mi? O kadar büyük bir karmaşaydı ki herkesten saklanıyor.
Bu arada o nasıl?
Nereden bilebilirim?
Bayım, onunla konuşmadınız mı? Efendim, nasıl olduğunu sormak için en azından bir kez aramalıydınız. Böyle büyük bir olay oldu ve her küçük ayrıntıyı ona rapor ediyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle onu aramalısınız.
Sen deli misin? Süper patronun numarası bende olur mu sanıyorsun? O kişi Ragbir Malhotra. Kimsede numarası yok. Ayrıca o benim omzuma elimi koyacağım arkadaşım değil. Ve ona nasıl olduğunu sor. Bunu ben yaparsam bana tokat atar. Ve ona mesaj atmak için önce izinde olan sekreterine mesaj atmalısın. Anladın mı beni?
Efendim. O gün süper patron beni sabit hattan aramıştı. Numarasını hemen kaydetmeliyim. Ben şimdi ne yapmalıyım? Kimden bulacağım?
Aha. Güzel yermiş. Bana ders vermeye devam ediyorsun. Neden aklını kullanmıyorsun kardeşim?
Ne?
Ne demek ne? Kahve içmeye mi geldik? Babamdan bir şey öğren.
Kapa çeneni. Seni buraya biriyle tanışmak için getirdim.
Kime?
Geldiler. Suku ve babası.
Çok iyi. Başka kimsenin yapamadığını yapmayı başardın. Hadi onu ara.
Bence her iki aile de barışçıl bir şekilde görüşmeli.
Evet, ayrıca tartışırız. Ben de burada oturacağım. Ama barış olup olmayacağını garanti edemem.
Hoş geldiniz. Lütfen gelin, oturun.
Otur canım.
Teşekkür ederim.
Geldiğiniz için sağ olun.
Suku, çok mu acıyor?
Acı yoksa ilerleme de yok. Değil mi Suku?
Merhaba efendim. İçeceği beğendiniz mi?
Soğuk bir Amerika...
3 buzlu, soğuk bir Americano. Bekle, yaz geldi. 5 buzlu ve şekersiz.
Tabii hanımefendi.
Siz kimsiniz?
Arşad.
Sence yalan mı söyledi? Oğlun kim? O nereden geldi? Kim o? Söyle bana, kim?
Efendim, bir baba olarak kızınızın haklı olduğunu düşüneceksiniz. Bu doğru ama doğrunun tamamı değil. Çünkü o sırada oğlumuz Raghbir bir travma geçiriyordu. Ve böyle bir zamanda Raghbir başka kimseyi düşünemezdi.
Evet, neden Suku ile bir sorunumuz olsun ki? Çok mutlu olmuştum. Suku'nun gelinimiz olacağını dünyaya şarkılarla söylemek bile istedim. Gerçekten inanın buna. O kadar mutluyum ki.
Kesinlikle. Ayrıca evimizde kendine ait gardırobu ve mücevherleri de olacak. Yani
<laughs> Yani bu kadar güzel bir geline kim hayır diyebilir ki? Yanlışsam düzeltin lütfen.
Bu tam olarak doğru değil. Raghbir o sırada sağlıklı değildi.
Evet. Söyledikleriniz kesinlikle mantıklı. Kızım yalan söylerken o doğruyu söylüyor. Çünkü o senin oğluna aşık. Hayır, aşk değil, onun parasının peşinde. Hepinizin çok az bir hissesi var. Bu benim evimin değil, banyomun maliyeti. Ve kızım neden oğluna aşık olsun ki? Yakışıklı mı? O büyük bir iş adamı mı? Onun hakkında özel olan ne? Onun değeri nedir söyle bana. Nedir onu bu kadar özel yapacak olan? Ha?
Affedersiniz bayım. Büyük bir iş adamı olabilirsiniz. Ama biz de sıradan insanlar değiliz. Bizim de prestijimiz ve değerlerimiz var.
Aa, evet, bunu nasıl atladım? Bu tam olarak onda görebildiğim şey. Oğlunuz bu değerleri takip ederek 3 yıl önce Londra'ya gitti ve orada özel psikiyatrist tedavisi alırken kızımla tanıştı. Ve Hindistan'a döndükten sonra her şeyi unuttu. Çünkü içinden çıkamadığı bir travma yaşıyordu. Yine de o normal, onda bir sorun yok. Kızım deli ama o kesinlikle normal. Sadece o hatırlamıyor. Basın o kadar çok fotoğraf topladı ki ve fotoğrafların hiçbiri sahte değil.
Bay Malhotra nereden geldiler? Sihirden mi yoksa kızımın hayal gücünden mi? Size bir şey söyleyeyim mi Bay Malhotra? Basın sadece iki şeye önem verir. Ya zenginlerin fotoğraflarını çekin ya da karakterlerini sorgulayın. Kızım yalan söylüyor olsaydı karakterimi sorgulardı. Düşünün Bay Malhotra.
Bay Singhania.
Bu ailede bir kişinin değil, tüm ailenin bir psikiyatriste ihtiyacı var. Şşş. Bay Malhotra, çok büyük bir iş adamı olabilirsin. Ama beni asla yenemeyeceksin. Nedenini bilmek ister misin? Çünkü sen beynini kullanmıyorsun ama neyse ki ben kullanıyorum. Bu yüzden seninkinden 10 kat daha büyük bir şirket yönetiyorum. Bu yüzden oğlunun kızımla Londra'da tanıştığını ve kızımın doğruyu söylediğini kabul etse iyi olur.
Yalan. Aslında gerçek ve yalan kardeştir. Açıyı biraz değiştirin ve sonra benzer görünürler. Yüksek sesle söylenen her söz gerçek ve ispatlanmayan her şey yalandır. Demek istediğim gerçek ve yalan madalyonun iki yüzü gibidir. Gerçek ve yalan.
Bu çok kafa karıştırıcı. Ne demeye çalışıyorsun?
Yani yalancılardan nefret etmek anlamsızdır. Çünkü bütün dünya yalancıdır. Zengin birinin banyosunda altından ya da elmastan bir klozeti olsa bile oraya girdiğinde fakir biriyle aynı şeyi yapacaktır.
Bu iğrenç. Bu mu senin seçimin? İnsanlarla konuşmasını bile bilmiyor. Bakın Bay Malhotra, oğlunuzla konuşmak istemiyorum. Ama sana bir şey söylemek istiyorum. Kızımın oğlunuzla olan ilişkisini saklamaya çalıştığının farkındayım. Ama şimdi oğlunuzun Londra'da kızımla tanıştığını biliyorum. Her şeyden haberim var.
Yapma!
Ne oldu Ragbir? Ragbir!
Ne oldu?
Tam oradaydı. Biri düştü.
Ne oldu? Kardeşim ne oldu?
Oradan biri düştü.
Kimse yok. Ragbir!
Oradan biri atladı.
Ne
Ne oldu Ragbir?
Ne
Tam oradaydı.
oldu Ragbir?
oluyor?
Ragbir!
Bir sakin olun.
Ragbir! Ragbir!
Ragbir!
Ne oldu diyorum. Sana soruyorum, ne oldu Ragbir?
Rugby.
Ne oldu?
Sorun nedir?
Orada biri vardı ve oradan atladı. Tıpkı ona benziyordu.
Kim? Ne oldu Ragbir?
<laughs>
Ragbir!
Ragbir!
Rugby.
Ragbir! Ragbir! Ragbir!
İşte kanıt. Ona bak. Bir insan bu çılgın adamı nasıl sevebilir? Buradan gidelim. Burada herkes deli. Böyle delilerle hayatını mahvetmek mi istiyorsun? Hadi!
Kartvizit nerede?
Ragbir!
Ragbir?
Ragbir ne gördün? Ne gördün diyorum sana. Ragbir!
Kardeşim sorun nedir?
Onu unut, hemen şoförü ara. Krisha nerede? Nerede o? Hadi, hadi gidelim.
Ah Tanrı'ya şükür. Telefonunuza cevap verdiniz.
Efendim ben Pragati'yim.
Meşgulüm.
Efendim lütfen bağlantıyı kesmeyin. Lütfen
Beni dinleyin. Ben yalan söylemediğini biliyorum. Ne siz suçlusunuz
ne de Sukanya Hanım. Her şeyi koruma yapıyor. Efendim
Geçen gün arkadaşım Rajshri ile görüntülü görüşme yaparken şunu gördüm. Ben size... Ah!
Su getirin.
Bunu siz gittikten sonra
yaptı. Bunu neden yapıyor bilmiyorum ama her ne olduysa Sukanya Hanım bunda suçlu değil.
Ne yaptığını biliyorum.
Oynamayı seviyorsun değil mi? 24 saat. 24 saat içinde bu oyununuz sona erecek. 24 saat içinde seni tüm dünyaya kanıtlarla ifşa edeceğim. Artık sizin kötü zamanlarınız başlayacak. 24 saat bekle. O zaman hem sen hem de baban beni kabul edeceksiniz. Suku.